Hepinize merhaba arkadaşlar. Sadece Yusuf kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, YouTube kapak fotoğrafı nasıl yüklenir, yani nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi ilk başta bir normal bir sayfamıza gelelim. Şöyle normal bir ana sayfaya gelelim. Şimdi arkadaşlar buraya önce Canva Canva nokta com yazıyorsunuz. Ben de yine otomatik çıktı. Enter'lıyorsunuz. Zaten bur- eğer şuradan yazarsanız buraya gelecek. Eğer e, ama eğer ki şuradan yazarsanız bakın Canva, bakın ya yanlış tıkladım. Ama abone olmayı unutmayın. Bak şu Canva'ya, Canava değil ama şu Canva'ya tıklıyorsunuz. Şu ilk baştaki bu linke tıklıyorsunuz. Canva nokta com yazacak üstünde sitenin adresi. Yani ilk başta böyle bir platform çıkacak karşınıza. Bunlar önceden benim yapmış olduğum projelerim. Bunlar da zaten örnek herhalde. Şimdi buraya geliyorsunuz. Şu YouTube küçük resmi yazıyorsunuz. YouTube küçük resmi şablon. Hatta şey ben hatta e, şeyi de göstereyim. Neydi onun ismi? Şimdi şu kanala ilk girerken şu heh, banner foto, banner fotoğrafını nasıl okunduğunu bilmiyorum. Hmm, onu açıyorsunuz. Onu da yapabilirim hatta. Ee, şimdi ee, şey düştü ama kulaklık düşmüş. Buradan işte bunları da yapabilirsiniz. Ama bana göre kendiniz yapın. Çünkü bunların sahibi falan telif atabilir size. Şu yüklemelerden herhalde nerede? Ha, şu. Bunu zaten linkini açık, fotoğrafın linkini açıklamaya koyarım. Evet, bu bakın tasarım alanı bu. Şimdi cep telefonunda bir banner, banner fotoğrafı, banner fotoğrafı bu kadar gözüküyor. Tablette bu kadar, bilgisayarda maksimum bu kadar. Ama şimdi şunu söyleyeyim, bilgisayardaki ben böyle yaptığımda açmadı. Yani bak şurada T V, benimkinde açmadı. O yüzden bunu Paint, e, birazdan Paint üç D'de de düzenleyeceğiz. Ee, şimdi Hı, ha. Şimdi burada klasik bir e, ön baner fotoğrafı yapalım. Ne yapalım? Mesela ben eskiden Roblox videoları çekiyordum. Şimdi videoları sildim, bulamazsınız. Şöyle mesela Roblox şeyini yapalım. Bakın böyle. Bakın böyle daha gitmiyor. Şuradan yapabilirsiniz. Ama bu da çok mu büyük oldu ya? Şöyle. Şöyle. Ha. Mesela böyle. Hatta birazcık iyi yapalım şöyle. Şöyle Roblox. Ben niye bu kadar büyüttüm? Şöyle önce hatta şöyle şundan koyalım. Bir aralar ben de yapmayı düşünüyordum. Sonra işte Roblox videolarım tutmayınca ben de karar verdim. Bunları Roblox videoları çekmiyorum. Ee, işte şunu seçtim. Ee, bu niye gitti? Şu niye gitti? Bunun gitmemesi lazımdı ya. Şöyle. Şunu. Ha. Şimdi ben eskiden şöyle bir şey yapmayı planlıyordum. Şöyle Roblox. Roblox. Hı. Şu back bakon. Ya back. Bu niye böyle durdu burada? Hayda. Şöyle. Ha. Şunu da şöyle. Ha. Hatta ilk şöyle yok ya da ya böyle değil. Böyle yapacağım. Sonra şu Roblox şey durmuyor mu? Ha, durdu. Böyle. Sonra şu bir tane daha bakon. Bakon da buraya. Hatta ben ikisini de şundan yapacaktım. Bir tanesi de şöyle buraya. Şu alta da şu metinden şundan şey yazacaktım. Yazı e, şunu hareket ettirme. Ha. Ha. Dur. Hatta bundan yazayım. Bunu ilk kez gördüm ama bu daha güzelmiş. Şöyle alttan şunu upu sil.
Şöyle e, dur lan yok. Ha. Ha, buraya sık sık video gelecek. Gelecek. Ha. Şöyle, şöyle küçülteyim. Ha, böyle bir şey yapabilirdim. Ama videolarım tutmadı. Ben de değiştirdim. Ee, şimdi bunu böyle yaptınız ya. Bunu şimdi şu paylaşa tıklayıp indire tıklıyoruz. İndir. Ee, şurada indirme süresi. Bunun hatta premiumu var. Onu alıp ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Neyse, bunu açtık. Burada işaret var. Buradan şunu şuraya masa üstüne getirdik. Heh. Şimdi şuradan Paint üç D'yi açıyoruz. Paint üç D. Paint üç D'yi hatta ha, şöyle şöyleydi. Paint üç D ile düzenle. Proje oluşturuluyor diyor ilk başta. Ha, böyle geldi. Şimdi bunu kırpa, kırpa tıklıyorsunuz. Ha, bitti. Böyle. Şimdi bunu şurada seçe tıklıyorsunuz. Şöyle seç. Şimdi bunu küçültün. Şöyle kaça kaç yapın. Şu şu kaç, ha. Yok, bu değil. Şu on yirmi dörde getirin tam. Ha, şunu da yaparsınız. Aslında böyle diyor ama böyle yapınca kötü oluyor. Ben o yüzden şöyle bir çözüm buldum buna. Bunu şöyle küçültün. Böyle küçültün. Sonra buradan Paint üçte de kaydede tıklıyorsunuz. Ben şöyle kaydetmeyeceğim çünkü gerek yok yani. Burada kaydet diyor. Şimdi ikinci olarak da şey, şey yapalım. Ee, videolara kapak resmi koyma. Şunları sileyim.
Sil. Sil. Şimdi mesela videomuzun içeriği ne? Ee, içeriği ne? Ne, ne olabilir ki yani içeriği şimdi de? Yani işte diyelim Roblox videosu çekeceğiz veya veya işte bir şey çekeceğiz işte attım buraya koydum bunu. Şimdi böyle yaptık ya bunu. Şöyle aşağı indireceğim. Heh. Mesela böyle yapıp hatta şunu küçülteyim. Heh. Bunu böyle yapıp şöyle yanına emojiler, yani emoji diyorum, resimler, P N G'ler ekleyebilirsiniz. Bakın size kalmış. İstediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Ama benim burada dikkat ettiğim şey bunların hepsinin aynı boyutta olması. Ha. Şöyle aynı boyutta olması. Yani zaten bu sizin işinize kalmış. Ben öylesine sallıyorum şu anda. Böyle burada istediğiniz fotoğrafı yapabilirsiniz. Bu fotoğrafları nereden alacağım diyorsanız da zaten Google'dan alabilirsiniz yani istediğiniz fotoğrafı. Şöyle. Böyle Türkiye'de deprem olmuş. Ee, deprem oldu. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun Türkiye. Heh. Şöyle. Şöyle. Şunu da şöyle al. Hı. Ee, bunu da böyle koyduk mu? Böyle yapabilirsiniz. Hatta şuraya da şundan koyayım. Şu aralarına. Şöyle. Ee, bunu hatta biraz daha büyütelim. Şöyle. Heh. Bunu böyle arkada da bir şeyler olsun işte. Böyle kapak fotoğrafları yapabilirsiniz bu platformda canva nokta com. Linke e, açıklama kısmına canva, canva nokta com'u e, şunu Şu şeyin fotoğrafını. Mesela Paint üç D'yi koyamam. Bunu işte söylediklerimi koyacağım. Bir de aklıma gelenleri koyacağım. Şimdi bu videoluktan bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ka- üzere. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmayın. Ee, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yanlış demiş olabilirim. Başka videoda görüşmek üzere. Bye bye.